Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, Furkan Yaman H D'nin Antalya'da bir buluşması varmış beş M Migros A V M'de. Bugün oraya gideceğim. E, şu an saatine bakalım. bir on üç kırk yedi, saat üçte başlıyor. Oraya gideceğim. Orada fotoğraf çekimi falan olacakmış. Ayın yirmisinde de yirmi Mayıs'ta da Buğra Kan videosu varmış. Kamera çok ağır, tutamıyorum. Her neyse. Orada görüşmek üzere. Bay bay. Dur bekle, bulmamız lazım ya. Ruhi Çenet burada. İrfan. Ruhi Çenet nerede abi ya? Bu nerede? Timur bas bas abi, uç uç uç. Burada mı? Bas bas bas. Bulmamız lazım. Bulacağız. Yani Furkan Yaman. Bak şöyle de görünmez ki. Abi sikseler kaynak yapamayız ki biz. Ya abi göremeyeceğiz ki biz bu adamı.
Kaan'ın yanına gidip bizim
Şu şeyler olmasa. Bekleyin arkadaşlar. Şu an e, e, baştan bir video başlatıyorum. E, Timur bak.
Oğlum tam on beş ya, gelmedi.
Bak e, arkadaşlar şu an biz Timur'la yarım saattir e, Migros A V M'nin içinde Ruhi Çenet için koşuyoruz. Bakın şu elime bakın, Ruhi Çenet'le bir fotoğraf çekindim. Şu an Furkan Yaman'ın sırasına bir bakar mısınız? Bu sırada en az iki bin beş yüz kişi var. Ve saat tam iki dakika geç kaldı.
Sanırsam.
Ben e, şimdi e, üç saat bekleyeceğiz burada yaklaşık. Bize öyle dediler. üç saat sonra bir fotoğraf çektireceğiz. Bu arada acayip çok terledim.
üç saat sonra mı?
üç saat sonra iki bin beş yüz kişi var şurada.
Yok oğlum, üç saat sürmez.
üç saat benim bildiğim üç saat. Daha bana üç saat dedi. Şimdi bekleyeceğiz. Görüşürüz.
Video yok hadi. İn, in aşağı abi. Yan yana. Telefon yasak. Hadi arkadaşlar, bekletmeye yasak.
Sarılayım.